on altıncı sorumuz, bir futbol kulübünün yetişkinler ve gençler için iki farklı takımı bulunmaktadır. Ee, baktık yirmi iki futbolcu, gençlerde yirmi sekiz futbolcu yer alıyor. Ee, ardışık olarak gördüğümüz gibi numaralandırılıyor. Ee, bu iki futbol takımının kaptanlarının forma numaraları farklı tam kare sayılardır. Yani ne olabilir? Burada tam kareler ne var yetişkinlerde? bir, dört, dokuz, on altı var değil mi? Burada e, bir, dört, dokuz, on altı ve yirmi beş var. Şimdi burada kaç farklı olası durum var? Şimdi bakın, burada biri seçsem, burada karşıma kaç durum geliyor? bire karşılık kaç tane geliyor arkadaşlar? Birisi, biri seçemem değil mi? Çünkü farklı tam kareler dört, dokuz, on altı, yirmi beş seçeceğim. dört tane durum geliyor. Peki dördü seçsek, yani yetişkinlerdeki kaptan dört numara olsa, burada bu sefer dördü seçemeyeceğim. Yine dört tane gelir değil mi? Burada ne olacak? dokuzu seçtiğimde dokuzu seçemeyeceğim. Yine dört tane gelecek değil mi? Ee, yine aynı şekilde on altıyı seçsem on altıyı seçemeyeceğim. Ee, geriye kalan bir, dört, dokuz, yirmi beşten birini seçeceğim. Burada da dört tane gelir. E, dört tane dört değil mi? Çarpıma girmiş oluyor. dört kere dört. Yani topladığımızda bunları dört, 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 dörtten on altı tane e, farklı olası durum vardır. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.